Hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Kur'an-I Kerim ve özellikleri ünitemizin birinci testiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuzla hemen başlayalım. Verilen örnekler aşağıdaki kavramlardan hangisiyle adlandırılmaktadır? Bakalım. Peygamberimizin yapmış olduğu, bizlere de yapmamızı tavsiye ettiği davranışlardır. Yemeği sağ elle yemek, tebessüm etmek, selamlaşmak, suyu üç yudumda iç, içmek örnek olarak verilir. Peygamberimizin yaptığı ve bize de yapmamızı tavsiye ettiği davranışlara farz, mübah, mendup, sünnet. Tabii ki sünnet diyoruz değil mi? Peygamberimiz yapıyor ve bizden de yapmamızı istiyor. Burada zaten örneği verilen şeyler de günlük hayatımızda az, az çok bildiğimiz şeyler. Sağ elle yemek yemek, tebessüm etmek, selamlaşmak, suyu üç yudumda içmek, bunlar peygamber sünnetidir ve buna, bunun için cevabımız C şıkkı sünnet olmalıdır diyoruz. Evet, devam edelim ikinci sorumuzla. Aşağıdaki ayet meallerinden hangisi Kur'an'ın iyiye, güzel ve doğruya yönlendirmesiyle ilgili değildir? Bakalım hangisi ilgili değildir? Kur'an-I Kerim insanları iyiye, güzele ve doğruya yönlendirmektedir. İnsanların hayat rehberi olan Kur'an her daim kişinin iyilik yapmasını ve güzel işlerle meşgul olmasını teşvik etmektedir. Bakalım hangisi olamaz? Hayırdan her ne yaparsanız Allah onu bilir. Evet, iyi güzel bir şey hayırdır. Kesinlikle e, ilgilidir. İyilik ediniz çünkü Allah iyilik, e, iyilik ve ihsanda bulunanı sever. Yani iyiye, güzele, doğruya yönlendirmeyle alakalıdır. İyilik edin diyor. Bir kimse zerre kadar iyilik yaparsa onu görür. <clears throat> Evet. Yani iyilikten yine burada da bahsedildi. Şüphesiz ki her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Burada herhangi bir iyilikten, kötülükten, ahlaki bir değerden bahsedilmemiş. Yani e, her zorluğun arkasından bir kolaylık geleceğinden bahsedilmiş. O nedenle cevabımız D şıkkı olmalıdır diyoruz. Evet, devam edelim üçüncü sorumuzla. Hemen şöyle devam edelim. Evet. Verilen ayet mealinden yukarıdaki ifadelerden hangileri çıkarılabilir diyor. Bakalım hemen şöyle okuyalım bakalım. De ki gelin size Rabbinizin neleri haram kıldığını okuyayım. Ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Anne babaya iyilik edin. Yoksulluk endişesiyle çocuklarınızı öldürmeyin. Sizin de onların da rızıklarını biz vermekteyiz. Kötülüklerin açığına, kötülüklerin açığına ve gizli olanına yaklaşmayın. Herhangi bir kötülüğe yaklaşmayın diyor yani. Hakka dayalı olma dışında Allah'ın öldürülmesini haram kıldığı kimseyi öldürmeyin. İşte bunları size tavsiye etti. Umulur ki akıl erdirirsiniz. Evet, hangilerini çıkarabiliriz yukarıya bakarak? Hemen bakalım. bir. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın yasakladığı şeyler hakkında bilgiler bulunmaktadır. Evet, Allah ne yapmış? Ne diyor zaten? Ee, Allah'ın öldürmesini haram kıldığı şeyler diyor. İşte bunları size tavsiye emretti diyor. Yani bunları biz Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. Doğru mu? Doğru. Allah bazı şeylerin bilgisine sahip değildir. Böyle bir şey mümkün mü? Allah her şeyin bilgisine sahiptir. Bu kesinlikle yanlıştır. Çıkarılamaz. Kur'an Allah'ın emir ve yasaklarını içermektedir. Evet, Allah'ın emirleri dediği için kesinlikle bunu çıkarabiliriz. Yoksulluk endişesiyle çocuğunu öldürmek günah değildir. Bakın Allah ne dedi? Yoksulluk endişesiyle çocuklarınızı öldürmeyin dedi. Yani gördüğünüz gibi bunu da çıkaramıyoruz. Evet, çıkarılabilir olanlar hangileri? bir ve üç olacak. Bu nedenle cevabımız hangisi olmalı? Tabii ki B şıkkı bir ve üç olmalı diyoruz. Evet, devam edelim dördüncü sorumuzla. Kur'an'la ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Bakalım hangileri doğrudur? Hemen şöyle göz atalım. Kur'an-I Kerim insanı kibirlenmeye, tevazuya, böbürlenmeye, günaha, hoşgörüye davet etmektedir. Şimdi Kur'an bizi kibirlenmeye, yani üstten üstten bakmaya yönlendirir mi? Kesinlikle yönlendirmez. Biz biliyoruz ki Kur'an-ı Kerim kibri kesinlikle yasaklamıştır. Tevazu yani alçak gönüllülük. Kur'an bizi buna yönlendirir mi? Evet, alçak gönüllü olun diyor. Bu kesinlikle var arkadaşlar. Böbürlenmeye, işte ben böyle büyüğüm, ben şöyle büyüğüm gibi bir şey İslam'ın hoş görmeyeceği bir şeydir. Böbürlenmeye kimseyi yönlendirmez bu nedenle. Günaha, Kur'an-ı Kerim insanı günaha yönlendirir mi? Hayır, yönlendirmez. Hoşgörüye davet etmektedir. Evet, hoşgörülü olmaya davet etmektedir. Yani hangileri doğrudur? iki ve dört, pardon iki ve beş, yani C şıkkı olmalı diyoruz. Evet, devam ediyoruz. <clears throat> Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi peygamberimize ait iş veya davranışlardan biri değildir? Müslümanlar diğer ümmetlerden farklı olarak kendilerine gönderilen peygamberin yaşam tarzını kendilerine örnek almakta ve uygulamaktadır. Hazreti Muhammed Müslümanlar için her daim en güzel örnek olmuş, onun hayat tarzı ve uygulamaları üzerinden çok zaman geçse dahi unutulmamıştır. Yani o kadar güzel davranmış ki çok çok uzun zaman geçmesine rağmen insanlar onun davranışını unutmamışlar. Cesur ve sabırlı davranmak, evet peygamberimize aittir. Danışarak iş yapmak, evet istişare demiştik, doğru. Ev halkına sevgi göstermek, evet kesinlikle bu da doğru. Sadece Müslümanlara merhamet etmek, hayır peygamberimiz sadece Müslümanlara değil bütün insanlara merhamet gösteriyordu demiştik. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olmalı diyoruz. Evet, gelelim altıncı sorumuza. Kur'an'a verilen bu isim aşağıdakilerden hangisidir? Kur'an-ı Kerim'e verilen isimlerden biridir. İyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan, hakkı batıldan ayıran manalarına gelmektedir. El-Şifa, El-Furkan, El-Kitap, El-Rahman. Bakın El-Furkan iyiyi doğruyu, iyi kötüyü doğrudan, iyiden, İyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan, hakkı batıldan ayıran anlamlarına gelen ismi El-Furkan'dır. Eş-Şifa, şifa veren, kalpleri iyileştiren anlamına geliyor. El-Kitap diye bir isimden söz etmeyeceğiz. El-Rahman da affettiren anlamına gelen ee, diyeceğiz. Onun için cevabımız C şıkkı El-Furkan, iyi kötüden, doğru yanlıştan, hakkı batıldan ayıran anlamlarına gelen ismidir. Evet, devam edelim yedinci sorumuzla. Verilen özellikler Kur'an-ı Kerim'in hangi ana konusuyla ilgilidir? Evet, Kur'an-ı Kerim'in ana konusuyla ilgili. Müslümanların inanmaları gereken ilkelerin bulunduğu konular, inanmaları bakın. Kur'an-ı Kerim'de geniş bir şekilde ele alınmıştır. İman etmenin temel şartları hakkında bilgi edinmek için bu konu başlığındaki bilgilerden faydalanılır. Kıssalar, ahlak, inanç, ibadet. Tabii ki buradaki bahsedilen şey inançtır, değil mi? Bakın, iman etmenin temel şartları, İmanın şartları, diğer adı bizim için ne? Diğer adı İslam inanç esasları. Bakın burada İslam inanç esaslarından söz ediyor ve diyor ki Kur'an-ı Kerim diyor işte bunları ne yapar? İnanmaları gereken ilkeleri insanlara bildirir. Bu hangi ana konusuyla ilgili? Öyleyse inanç e, konusuyla ilgili diyoruz. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olmalıdır diyoruz. Evet, sekizinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıda verilenlerden hangisi Kur'an'ın ana konularından biri değildir? Kur'an-ı Kerim içerisinde bazı ana konular bulunmakta ve bu konular Müslümanların merak ettikleri durumların cevaplarını içermektedir. Şimdi bakın hangileri e, değildir? Peygamberler, kıssalar, ibadetler, inanç esasları. Hatırlayalım, ibadetler vardı. Evet, Kur'an-ı Kerim'in ana temel konularından bir tanesi ibadetler. İnanç esasları, evet, İslam'ın inanç esasları Kur'an-ı Kerim'in temel e, konularından bir tanesi. Kıssalar var. Ahlak ve muamelatla beraber beş tane toplamda temel konusu olacak ama peygamberler herhangi bir temel konu değildir. Peygamberler nerede geçer? Kıssalarda geçer. Yani kıssalar peygam- geçmiş peygamberlerin hayatlarını anlatır. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olacak. Kur'an-ı Kerim'in ana konularından bir tanesi peygamberler değildir diyoruz. Evet, devam edelim dokuzuncu sorumuzla. Verilen ayet mealinden yukarıdaki ifadelerden hangileri çıkarılamaz? Bakalım. Kuşkusuz Kur'an şerefli bir peygamberin Allah'tan getirdiği sözdür. O bir şair sözü değildir. Siz çok az inanıyorsunuz. Bir kahin sözü de değildir. Ne de az düşünüyorsunuz. Evet, bakın. Kur'an şerefli bir peygamberin Allah'tan getirdiği sözdür. Yani Kur'an Allah'ın sözlerini içermektedir. Çıkarılabilir mi? Çıkarılabilir. Kur'an'da peygamberimizin sözleri de bulunmaktadır.
<coughs> Evet, bakın böyle bir şey geçiyor mu? Kahin sözü de değildir. Siz az düşünüyorsunuz. Bu kesinlikle çıkarılamaz. Kur'an anlaşılması güç bir kitaptır. Hayır, bunu da kesinlikle çıkaramayız. Kur'an bir kahin ya da şair sözü değildir. Evet, şair sözü ya da kahin sözü değildir dediği için bunu da çıkarabiliriz. Hangileri çıkarılamaz? Öyleyse iki ve üç çıkarılamaz diyeceğiz. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olacak. Kur'an peygamberimizin sözleri bulunmaktadır. Kur'an anlaşılması güç bir kitaptır. Bunlar ulaşılamayan seçeneklerimizdir diyoruz. Evet, devam edelim onuncu sorumuzla. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'ın insanlara tavsiye edeceği iş ve davranışlardan biri değildir? Bakalım. Son hak din olan İslam'ın kutsal kitabı Kur'an-I Kerim'dir. Kur'an Allah kelamı olup içerisine başka hiç kimsenin sözü karışmadan günümüze kadar gelmiş ve kıyamete kadar da bu özelliğini koruyacaktır. Kur'an-I Kerim müminlere çeşitli tavsiyelerde bulunarak Allah'ın istediği şekilde yaşamaları için rehberlik yapmaktadır. Evet, hangisi Kur'an-I Kerim'in insanlara tavsiye edeceği iş ve davranışlardan değildir? İyi, güzel ve faydalı işler yapmak teşvik edilmiştir. Evet, Kur'an bize bunu teşvik eder mi? Kesinlikle eder. İnsanlar düşünmeye yönlendirilmiştir. Evet, Kur'an-I Kerim zaten birçok yerde düşünün, akledin diyor. Kesinlikle bu ne yapılır? Ee, tavsiye edilir. Kötülüklerden sakındırılmak istenmiştir. Evet, zaten Kur'an-ı Kerim'in temel neredeyse varoluş nedenlerinden bir tanesi budur. Hak yemenin önemsiz olduğu vurgulanmıştır. Bu kesinlikle çıkarılamaz. E, kimsenin hakkını yemememiz ve haksızlığa karşı da durmamız gerektiği Kur'an-ı Kerim'de geçer. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olmalıdır diyoruz. Ve on birinci sorumuza devam ediyoruz. Yukarıdaki parçada boş bırakılan kısma aşağıdaki kavramlardan hangisi getirilmelidir? Kişilerin kendi aralarında yapmış oldukları iş, anlaşma, dayanışma gibi konular nokta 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 olarak adlandırılmaktadır. Toplumsal hayatın düzeni içinde insanlar arası ilişkiler iyi tutulmalı, karşımızdaki kişiye bir Müslümana yakışır biçimde yaklaşmalıyız. Evet, şimdi toplumsal hayat. Bakın ben size burada şunu söylemek istiyorum. Muamelat, sosyal hayat. Bakın yani burada da gelecek olan nedir? Muamelat, sosyal hayat. Buradaki adlardan aklınızda kalabilir. Muamelat, sosyal hayat, toplumsal konularla toplumsal düzeni sağlamak için sosyal hayatımızla ilgili e, günlük hayatta neler yapmamız gerektiğini bize hangi konular söyler? Muamelat konuları söyler. Bu nedenle buradaki boşluğa A şıkkı muamelat getirilmelidir diyoruz. Evet, devam edelim on ikinci sorumuzla. Tanımı yapılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Kur'an-ı Kerim'de yer alan geçmiş toplulukların ibret verici hikayeleridir. Hazreti Adem, Hazreti İbrahim, Hazreti Yusuf ve diğer peygamberlerin Allah'ın dinini yayma kuruna başlarına gelen ilginç olaylar öğüt verici bir tarzda anlatılır. İnsanların düşünüp ibret almaları istenir. Hangisi bu?
Öykü, masal, anekdot, kıssa. Tabii ki öykü, masal, anekdot değil, kıssadır, kıssa. Kıssalar peygamberlerin, geçmiş peygamberlerin hayatlarının anlatıldığı, Kur'an-I Kerim'de bizlere bildirildiği e, şeylerdir ve Kur'an-I Kerim'in temel konularından bir tanesidir. Bu nedenle cevabımız B şıkkı kıssa olmalıdır diyoruz. on üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'ın insanlara öğütlemiş olduğu davranışlardan biri değildir? Bakalım hemen. Kur'an toplumsal huzur, barış, güven ve mutluluk ortamının oluşması için insanlar arası ilişkilerde uyulması gereken bir takım kurallar koyar. İnsanların birbirine karşı iyi ve güzel davranışlarda bulunmalarını öğütler. Evet, hangisi Kur'an'ın insanlara öğütlediği davranışlardan olamaz? İnsanlar arasında ayrım yapmamak, evet, kesinlikle Kur'an'ın öğütlediği davranışlardan biridir. Herkese karşı adaletli davranmak, evet, Kur'an'ın öğütlediği bir şeydir. İbadetleri zamanında yerine getirmek, evet. İnsanlar arasında bozgunculuk çıkarmak, yani kesinlikle bozgunculuk demek ara bozuculuk demektir. Kur'an ne yapar? Böyle bir şeyi yasaklar. Yani kimsenin diğeriyle arasını bozmasını ya da e, araya bir fitne sokmasını yasaklamıştır. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olmalıdır diyoruz. Evet, devam edelim on dördüncü sorumuzla. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'da geçen kıssalardan biri değildir? Bakalım. Kur'an-ı Kerim'de insanlar düşünüp öğüt alsınlar diye peygamberler ve kavimlerin başlarından geçen kıssalara yer vermiştir. Bu kıssalarda daha çok Allah'a göndermiş olduğu peygamberlere inanmayan kişilerin ibretlik durumlarına değinilmiştir. Hangisi Kur'an'da geçen kıssalardan değildir? Nuh kıssası, Yusuf kıssası, Musa kıssası, Şuayb kıssası. Şimdi Nuh, Hazreti Nuh'un hayatının anlatıldığı, yani Hazreti Nuh'la alakalı kıssa Kur'an-ı Kerim'de vardır. Hazreti Yusuf'la ilgili bir kıssa vardır. Hazreti Musa ile alakalı bir kıssa vardır. Ancak Kur'an-ı Kerim'de Şuayb Aleyhisselam'la ilgili bir kıssa geçmez. O nedenle cevabımız D şıkkı Şuayb kıssası olmalıdır diyoruz. Ve devam ediyoruz on beşinci sorumuzla. Verilen ayet meallerinden Hazreti Nuh ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Şüphesiz biz Nuh'u kavmine kendilerine elem dolu bir azap gelmeden önce kavmini uyar diye peygamber olarak gönderdik. Nuh şöyle dedi: ey kavmim, şüphesiz ben sizin için apaçık bir uyarıcıyım. Allah'a ibadet edin, ona karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin ki sizin günahlarınızı bağışlasın ve sizi belli bir vakte kadar ertelesin. Şüphesiz Allah'ın belirlediği vakit gelince ertelenmez. Keşke bilseydiniz. Evet, hangisine ulaşılamaz diyor bakalım.
Hazreti Nuh kavmine uyarıcı olarak gönderilmiştir. Evet, ne diyor Allahü Teala? Kavmini uyar diyor. Bunu çıkarabilir miyiz? Çıkarabiliriz. Allah'a ibadet edilmesi gerektiğini bildirmiştir. Evet, bakın ne diyor? Allah'a ibadet edin diyor Hazreti Nuh. Çıkarılabilir mi? Kesinlikle çıkarılabilir. Allah'a karşı gelmekten kaçınılması gerektiğini vurgulamıştır. Evet, ona karşı gelmekten sakının diyor. Çıkarılabilir mi? Kesinlikle çıkarılabilir. Bazı günahların asla affının olmayacağını belirtmiştir. Böyle bir şey yok. Yani Allah'ın belirlediği vakitten kaçamazsınız diyor. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olmalı diyoruz. Evet, bir testimizin daha bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.